Bütün acım bu videoda. <coughs> Arkadaşlar tüm acılarınız bu videoda. Ya da orada küçük bir girinti çıkıntı olur, o bir taşar şöyle değil mi? Ay. <laughs> Dur kendimi şuraya alacağım. Bölünecek değil mi? Aga. Bak bu oğlum harbi güzel yakalamışlar hepsini. <laughs> O çıkmaz o. Heh. Ay bu da çok kıl ya. Sürekli çıkıp duruyor bazen. Ay çıkaracağım bir de onu. O bu da çok kötü bir şey bu arada harbiden. Onun o parmağını araya sokacaksın, o yoğurt bulaşa bulaşa çekeceksin. Bunu hiç yapmadım hayatımda. Hayır. Kardeş burada bu sıkıntı. Burada sifonu çok hızlı kullanman lazım. İndiği gibi sifona basacaksın. Taharet musluğu da açık olacak. İndiği gibi cıt basacaksın hemen. Bekleme yok anladın mı? Senden başka birisi varsa önlemini alacaksın. Bak. İndi mi? Tak hemen sifona basacaksın. Taharet musluğunu da açacaksın. Çok seri davranman lazım. Vallahi dikkat etmeniz lazım öyle şeyler oğlum. Hemen seri olacaksın. Bekleme yok. Tık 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 tık. Bu ne? İkincisi mi?
Hey everyone. Do you sometimes feel down on your luck? It happens to everyone. You can be sure of that. And it's good to take it with some humor. I bet you'll recognize yourself in these situations.
Bunu hiç yaşamadım.
This problem is no stranger to those of us who are tall. What is this, a world for ants?
Bunu da hiç yaşamadım.
This situation perfectly describes my luck.
Tamam. Her yer güneşli. Bulutlu. Şu M'yi kim başlattı o M'yi? Yakalayın onu. Kim başlattı o M'yi? Dur bulacağım. Kim başlattı oğlum? Pofuduk B mi? Neden? Kim başlattı ya? Niye böyle bir şey yapıyorsunuz oğlum? <coughs> Duygu Reis, Duygu Reis. Eren aşkım buradaysan M yaz. Lütfen sadece sen yaz. Aramıza hoş geldin. Senin gibi insanlara çok ihtiyacımız var. Teşekkür ediyorum. Sen yoksan bir kişi eksiyiz Duygu. Hoş geldin. Bulacağız. Onu bulacağız, tamam mı? Sakin. <laughs> Bir daha yaparsam banlarım. Bir daha yaparsam banlarım bak. Şu şeyi bırakın oğlum. M, T, C, Q, A, X. Yok öyle bir şey. Vallahi bir daha yaparsanız banlarım. Bak abone modu falan açtırmayın bana. Önemli değil Duygu Reis. Affediyorum. Yapmayın, tamam yapmayın. 15 saniye veriyorum. Durmazsanız abone modu alacağım. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ama ne şey yani durur mu? Durur mu? Durmaz. Ne yapıyoruz? Tak! Siz istediniz abi. Ben öyle bir şey söylemedim. Ben öyle şey söylemedim. Siz yaptınız. Che Guevara 3 TL son demiş. Bakarım linke. Kelpanda 3. ayın demiş. Hoş geldin. CFT 10. ayın demiş. Kardeşim benim hoş geldin. Paryadok Prime'le abone olmuş. Skill açı seni de okudum. CFT o olayı ben sana yazmış mıydım? Yazdım diye hatırlıyorum. Yazmadıysam botu şeye ayarlayacağım ben. VIP yapacağım botu. Yazdım mı? Okey.
On a completely dry floor,
Tamam şu andan itibaren mesela M yazan var ya. Çak ona timeout'u. Böyle bir 2000 falan timeout çak o X, M falan yazanlara gönder gitsin. Gönder gitsin. Daha da uzatırsa banlarız.
you just have to step on the only wet spot wearing socks.
Ay altı ıslandı değil mi?
And it isn't always water.
Ay. Kedi tuvaletin diyor yani anladığım.
You've been sitting for 10 minutes, waiting for an answer. It even seems like it's going to be something serious.
Biriyle mesajlaşıyorsunuz, önemli bir şey ve cevap bekliyorsunuz. Ok. <laughs>
Wait, what? Come on.
Orada ama 500 kere yazıyor size, şunu mu desem, bunu mu desem, şunu mu demeliyim.
And the real pain comes when you forget to buy toothpaste and the old one's been squeezed clean, <laughs> even when you rip it apart.
Fazla çıkacak değil mi? Yanlış yapıyorsun kardeşim. Onun o orta boşluğu var ya, parmağını oraya doğru bir sokacaksın zaten çıkar. Musa hoş geldin, aleykümselam.
When someone says the plate is hot, but you have to check anyway. Burning your fingers on lava.
Diyor ki tabak sıcak derler ama yine bir denemek istersin. <laughs> Bunu kimse yapmıyor bu arada.
You're a man, aren't you? Scared of nothing. But just in case, you check behind the curtain to make sure there's no serial killer hiding there.
Hiç yapmadım. Vallahi hiç yapmadım.
It's good that no one will hear about this. And don't
O bu arada o şu dünyanın en kötü şeyi ya. Şu var ya. Şu iş. Yani bunu koyma daha iyi bence. Yani şu çünkü duşu tamamen rezil ediyor bence. Yani yapış yapış oluyorlar böyle, ıslanınca böyle nemli nemli oluyor. Bir değişik bir şey yani. Bence bu çok gereksiz abi. Tuvaletinin kapısını kilitle ya.
no one will hear about this. And don't tell me that I'm all thumbs.
Yanlış o C-type.
It happens to everyone.
Bana olmadı.
Life is pain.
Bu şarkı nereden tanıdık geliyor? Bari bari go. Bari gari go. Hangi YouTube'cu yapıyordu bunu Türkiye'den? Aleykümselam.
Life is pain. Nothing to say here.
Ha deli mi ne? <laughs> Ne güzelmiş lan kapısı. Reis çok güzel şarkı söylüyorsun, ağzına sağlık. Teşekkür ediyorum. Ne yapıyorsunuz lan?
And finally, when you need it most, your phone has to die.
O bazen bir de kopmuyor, uzuyor falan ya, o çok kötü ya.
Bu şarj problemini full yaşıyorum. Telefonum çok eski. Hatta bir dakika. Telefonum çok eski olduğu için bak kırık zaten, görüyorsunuz mu? Şurası. Ha şurası. Bak. Direkt şarjım bitiyor ya. Mesela şu an %50 ya. Yarım saat YouTube takılayım, şarjım bitiyor direkt. Yenisini almam lazım. iPhone 6.5 mu? 6S mi ne bir şey, 7 mi? Öyle bir şey benimki ya. Marka ne abi? Batarya hiç değiştirmedim de değiştirince o da yalama oluyor ondan sonra ya. Batarya çok kötü oluyor.